Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün sevgili Yavuz hocamızla Edip Cansever'in şiirini okuyacağız. Şiire başlamadan önce isterseniz şairimiz ve şiiri hakkında birkaç söz, bilgi verelim hocam.
Tamam. Şiirlerinde insanın iç dünyasını ele almış, insanın bunalımlarını işlemiştir. Oldukça uzun şiirler yazmıştır. Yer Çekimli Karanfil adlı kitabında kendine özgü bir şiir dünyasını kuran ve bin dokuz yüz elli sekizde Yeditepe Şiir Armağanını alan şair, T R T'de yayımlanan Edebiyat Dünyası programında kendisinin anlatıcı bir şair olduğunu söylemişti.
Cansever bu programda her şairi bir öteki şairden ayıran bir takım özellikler vardır. Bu özelliklerden biri ya da birkaçı ağır basar. Bu ağır basan özellikler de genel olarak kişiliği belirler. Benim anlatıcı tavrım şiirin sınırlarını geçmeden ortaya konmuş bir anlatıcı biçimidir ifadelerini kullanmıştır. Ee, varoluşçuluk akımının etkisinde kalan sanatçı, kişinin dünya karşısındaki yerini araştıran, düşünce yönü ağır basan şiirler yazmıştır. Şiirini anlamsız diye niteleyenler de olmuştur. Ee, büyük şairimiz İlhan Berk, şiirde anlam için e, benim aklımda kalan sözü e, şiir e, büyük uyumuyla anlamı aşmaktır. E, anlam arayanlar düz yazıda bol bol var, gitsinler düz yazı okusunlar şeklinde bir yorumunu okumuştum hocam.
Hı hı.
Evet.
Şimdi şairimizin Ha Yanıp Söndü, Ha Yanıp Sönmedi Bir Ateş Böceği şiirini okuyalım. Buldum güneyi o zaman, eski bir su dibi mühendisiyle, yoklukta olan bir şimdi içinden, damarlarıma dolan bir şimdi içine. Aktım, patlayınca avlular balkonu açan büyüklerden. Ben, yüzümde o zambak işareti eski. Bir benim, bir onun, kimin ikincisi. Buldum güneye. Üstünü konuşulmamış sözlerle örten, bembeyaz alevlerdi kanını yakan geminin. <clears throat> Hırslı bir tanrının soluyla süslenen ve deniz atlarının üstünde. Dizginleri tunçtan gümüşten yağmacılardı o gemiye üşüşen.
Emiyorlardı almasından sızan son kanını. Öpüyorlardı güvertesinde çırpınan yüreğini. Seviyorlardı şehvetle. Yaldızlar çiviler altında. Şaraplar, sakızlar, amberler saçan borlasını. Boş durmaz açık deniz. Üretir kargaşayı. İlk gelişi gibi yazın. Kanatır yol kenarlarını, uyarır. Bilekten göz kapaklarına giden ırmağı. Değiştirir birden çığlığının anlamını. Geçirir dişlerini, kıskaçlarını kumlara. Salar, hiç değilse rüzgarını, fırtınasını. Evet, der bir balıkçı. Ne saatler işler, ne de bir takvim sesi duyulur. Denizle kurulur insan, denizlerden öğrenir yaşını. Denizle deniz arası, ey ıslak vakit. Gördüm içini otlar bürümüş, kalenin son kırağını. Geçerken mavi gömleğinden ağzı. Bir ağıttı, geçmişi anlattı bana. Anlattı, lodoslu bir derebeyinin. Kaç kadının meme uçlarını kesip de bıçakla. Sedef işlemeli bir kutuda sakladığını, defne yaprakları arasında. Ki zulüm yeşertmemiş ki onun kanını, sert ve soğuk kanını, uçsuz bucaksız verimli toprağında. Kıpkızıl bir kayanın hamuruydu şimdi gövdesi. Ve bilir diyordu, herkes bilir Rodos'ta. İnleyen bir kaya olduğunu ara sıra. Kuşların konmadığı, yılanların sokulmadığı, kurtların uzak tuttuğu yavrularını bir kaya tek başına anlattı. Bütün bunları ayrıntılarıyla sustu. İnsandan daha doğrusu bir insan yüreğinden kadehini götürdü birden ağzına. <clears throat> Damladı bir damla kan bu sevgi elçisini kutsamak için. Ateşten çarşısına kentin. Bir deniz kırlangıcı kendini yakaraktan geçti. Ne kaldı o yüksel yükselişlerden kalan ne? Gökyüzü kayalıkları durdurdu beni. Kayalar mıydı yoksa sessizliğimden ve kaburga kemiklerimden çatılmış bir gökyüzü müydü? Neydi? <clears throat> Sinema biletsiz bir akşamüstü vaktiydim ufukta. İşte diye bir şey yok. Yoktu işte diye bir şey ufukta. Bir iki katlı geçmiş bir cesedin. Neden bir ceset olduğu artık anlaşılmış. Ve sanki bir maç saatinde boşalmış da şimdi. Tek bir çivinin bile çakılmadığı ıssız kasabada. Bir yeryüzü kahvesinin lüzumsuz garsonuydum. Ve oydum. Kendime alışıktım. Uzunca boyluydum.
Gözleri vardı onların, ölümle ve yaşamla değişmeyen balık gözleri. İnanılmaz yapardık bir gerçeği, bir şeyi kendimize. Efsaneydik yemek yememiz, uykudan uyanmamız, bir yerden bir yere gitmemiz, sigara, gazete, daha bir sürü şeyler satın almamız, armasına bakmamız su içtiğimiz çeşmenin efsaneydi. Ey zencefilin yiğidi, suyun huysuzu, alına satıla eskitilen düş, ırmağın toprağı delip çıkışı, ey bir gül, dişin ve damağın bilinçten geri dönen efsanesiydi tepelerde. Kızaran bitki. Ey kızaran, ey boşluğun ince diş yeri ve kentin efsanesi, kentin. Çok yalınç bir mavzer, bir susuş, bir sunak taşının tarihsel sesi ve yalanlarımız vardı. Ey yalanlarımızın sarı iskemleleri, ey sarı, dünyada bir vakitten düşen ya da arta kalan bir vakit olmaz mı ki? Heykellerde ve sedirlerde ve dar sokakların erguvan işleminde, yani bir göklük olan her yerde. Olmaz mı ki? Kapıları açılınca gülümsemeye giden evlerde. Acıdan korkup da çok gülümsemeye. Bu nedir? Cep saati. Bu nedir? Nar şerbeti. Bu ne? Büyü. Hayır, hiçbiri değildir. Yalan her tenha kasabanın akşam saatidir. Bir ilişkiydim, içkiydim. Masanın eksik olanına, türkünün bizsiz gelinine, hayvanın hamına, balığın olmamışına. İlişkiydim, içkiydim. O zeytin dalından eşkıya yazmasına. Ah, sinema biletsiz çocuk yaşına. Anımsarsanız bir şiir vardı, çok geç bitecek. Her şeyin, her şeyin, her şeyin. Ah, her şeyin bir bir olmasına. Ey yitik deniz, senin az çok oğlunum. Kazdımsa ben nereni, orada mavi bir ceset buldum. Ey yitik deniz, yitikliğin de denizi, bir mi çektiler suyuna, erkek suyuna. Bir yandan bir yana geçer şimdi adamlar. İçi boş bir lokanta kalır ortada. Ben ceketimden kayarım. Durur göz bebeklerim kendi ormanında. Ve salar gölgesini, o soğuk gölgesini durmak.
Biz böyle sıkıldık. Ya onlar nasıl sıkılacak? Ya onlar nasıl? Sensiz, bensiz bir sorudur. Temmuzlar, kedi yavruları gibi sokulurken Ağustos'a ve Ağustoslar Eylül'e bir yol alış duygusudur ki biliriz. İnsanlar zamanlardan önce boğulur. Balkonlar açar çocuk yaşında. Yalnızlık durur. Bir iki ölmeyle, bir iki yaşamayla ancak kurtulunur. Ne kaldı o yükselişlerden? Kalan ne? Ey kiremit renkli büyü, güneyin kızgın birimi. Biri öldüyse çok geç, biri öldüyse çok erken belki. Pırnallar, arı kuşları, ay çiçekleri. Gece, o kadar yalnızım ki birden. Gördüm de binlerce yıldızıyla bu sonsuz mağaranın içini. Ha yanıp söndü dedim, ha yanıp sönmedi bir ateş böceği. Evet hocam, şiirin sonuna geldik.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.